Arkadaşlar arkadaşlar durum çok ciddi, durum çok durum çok ciddi, durum çok ciddi, çok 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 ciddi. Çok ciddi arkadaşlar. Şaka yapıyorum ama o kadar da ciddi değil. Alt tarafı Enforcer aldık. Orada ben şey Tower Battles'ı denedim. Tamamen Tower Battles'ın çakması. Tamamen Tower Battles çakması. Ve gördüğüm zaman da Tower Battles'ta Tower Heroes'un çakması. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Mesela Slime King Petrol ya da Z barikatlar gibi. Ama Tower Heroes'un güzel bir yanı var, birbirimize para gönderebiliyoruz ve başka yani istediğimiz yerde koyu koyabiliyoruz. Sven Pieces var ama girmeyeceğim. Çünkü yani canım istemiyor abi. Niye? Ezo kulelerle şu an Enforcer alma ben bile şaşkınım. Bir Borderlands açalım değil mi? Bence de bir Borderlands açalım. Tabi çıkarsa. Oil Rig olmaz. Ben Oil Rig sevmiyorum. Ben Borderlands seviyorum. Ya da Midnight Road seçelim hadi. Şey, Oil Rig'den daha uzun bir harita. Oyun öyle diyor. Ben nereye? Ben zaten şuraya bir tane joplu abi koyayım. Gene gidelim joplasın burada. Tıngır tıngır vursun kafalarına. Spiked Baton. Şu an kaç vuruyor? Tek haliyle. üç vuruyor. Yo, kaç vuruyor ki? E gitti bunların hepsi. Neyse damage'ini arttıralım. <laughs> Tek atıyor. Aa, sese bak. Tok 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 tok. Bir tane geçirdi. Güzel kule aslında he, sevdim. Bu arada ben bunu denemek için aldım. Yoksa leş gibi bu kule. Leş gibi. Çat. Pat. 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 Tok tok tok. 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 Bak kafaları boş. Tok tok tok. Boş damacana sesi geliyor kafalarından. Geliştirdiğim şey hızlanıyormuş. Öyle diyor bak.
Bu arada ben bir tane sniper koymak zorundayım. Çünkü bu adam kaçırıyor bunları. Harbiden bayağı hızlandı. Ha, kesiyor. Burada iş yapacak gibi bu kule. Sniper parası geldi, hemen koy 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 koy. Koymak zorundaydım. Çünkü patlayabilirdik. Ölebilirdik. Hiç risk atmadan direkt pat diye koydum. Bu da kesiyor bunları. Sağ olsun seri seri tıngır tıngır kesiyor. İki tane slow kaçırmış. Bazen kaçırıyor ama yine de iş yapıyor bir kule. İş yapan bir kule. Kule kuledir canım. Kuleye laf edilmez. Kule kuledir. Bakayım. Sen vuruyorsun değil mi? Şok baton. Vurunca stunlıyormuş ve damage'i artıyor. Ama şu upgrade bayağı iyiymiş he. üç level olduğunda bayağı seri böyle tok tok tok. Tıngır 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 tarıyor. Vuruyor kafalarına. Baksana slow'ların kafaları boş. Boş damacana sesi geliyor. Acaba şey, bu şok batonla toplu vuruyor mu? Onu çok merak ediyorum. Umarım öyledir. Boss'a hazır ol diyor. Ben bu arada sniper'ı geliştireceğim dokuz yüzlük çünkü on iki vuruyor. Bayağı işimize gelir bizim. Enforcer da güzelmiş ha. Bir yerde iş yapıyor. Hemen geliştirelim. Evet. Artık bunu geliştirmenin vakti geldi. Bekliyoruz para. kırk götürdü canım. Çok iyi. Kralsın oğlum sen, biliyor musun? Biliyor musun iş? Ya ama bin altı yüz elli nedir ya? Pat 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 pat. Sen vur oğlum hepsini. Tıngır tıngır vur. Acıma kardeşim. Ama standartı da böyle duracak. Yerinde boş boş. Az kaldı, az kaldı ya. Birikir para bence. Bence de birikir. Necromancer geliyor mu? Wave onda mı geliyordu Necromancer? İki atıyor bunları. Üç de atıyor, iki de atıyor. Hep değişiyor oğlum bunun atışı.
Ama hiç deyince yapmıyor. Aha. Geliştirdim ve oha, beş bin mi? Hmm, en Job. Oha! Jop'a elektrik geldi. Bak ses de değişti. Duyuyor mu sesi? Nasıl hızlandı oğlum, sen nasıl bir şeysin? Kralsın sen. Bir tane daha koyayım şu enforcer'ı. Ben burayı şey saçma bir şey sanıyordum da bayağı iyiymiş. İkisine ben stancı yaparsam bunlar eşkıya olacak. <laughs> Mahalle eşkıyaları olur. Bak tek yiyor bunlar. Pat pat pat. Gördün mü abi, efsane kule ya. Öl be. Baksana nasıl vuruyorlar. Her hepsi aynı anda vuruyor. Bir tane boss çıktı, çok iyi. Mahalle eşkıyaları. Mahalle eşkıyası enforcer. Totok, totok. Aa, tamam, boss'u aldık, çok iyi. Ciz de yavaşlıyor bak. Baksana Necromancer durdu. Aa. <laughs> Ne kadar şu güzelsiniz lan siz. Oğlum sen nasıl bir kulesin? Şehir eşkıyası. Dur dur. Eşkıya. Şehir eşkıyasına bak be. Yürü be koçum. Aa, harbiden koyuldu. Ben koyulmaz diyordum, koyuldu vallahi.
Necromancer bak. Aslında güzel taktik çünkü Necromancer şey orada duruyor böyle. Deli gibi kalıyor yerinde. Oo, bir tane slow geliyor. Alabilir misiniz? Alırsınız. Alırsınız be koçlarım. Ha, stunlama zamanını arttıracak mısın? Yani vurduğunda böyle daha çok yerinde duracak. Ve damage artacak. Demek ki Enforcer'ın şakası yokmuş. Bir de hızlı vurup stunlaması o çok iyi. Lupu lukut. Luku lukut diyor. Ne demek hocam? Tamam, iki tanesini stuncı yaptım, stunlı. İki tane eşkıya, şehir eşkıyası var. Bu bir. Ee, şu da iki. Hem de joplu şehir eşkıyaları. Joplu. Bak şimdi bu boss'un gördün mü? Nasıl seriye eritiyorlar. Gördün mü? <laughs> Nasıl bir kulesiniz oğlum? Bak Necromancer gidemiyor. Durdu yerinde. Vallahi mükemmel kule. Al, tavsiye ediyorum. Bir bölümde Marksman'ı alırız, yeniriz onu da. Nasılmış? Nasıl bir kule? Güzel mi? Kötü mü? İş yapıyor mu? Yapmıyor mu? Diye bakarız.
Ama bu sahne ben bir kere görmüştüm. Sanırım SWAT oluyordu. SWAT ekibi. Onu oğlum boss'u canlı dört sandım. Pat pat. Şu an daha fazla enforcer kuracağız. Çünkü neden olmaz. Na vurmuyor. Sat koy. Petrified'ı stunlamazsın be koçum. Petrified'ları da stunlamazsın yani. Geçiriyor muyuz? Sanırım aynen ya. Yok ya, geçirmiyoruz. Sıkıntı yok. Hayvan herif bağırma. Hayvan oğlu hayvan, ne bağırıyorsun? Dört tane şu an stancı var. <laughs> Acaba dört taneyle nasıl? Aha bak çok iyi keseceğiz. İzle şimdi. Üf. İzlemesi çok keyifli. Böyle canı eriyor ya böyle. Çok rahatlatıyor beni. Merak etmeyin, bunlar geçmeyecek. Şu da geçmeyecek. Tak tak. Bir de bunlar midesi bulanıyor, böyle vuramıyor. O çok kötü. Sana bak. Nausea diye bir tane özellik var. Bunlar böyle olunca vuramıyor. Eskiden lavalar pırt diye ölüyordu. Bir tane Enforcer'ı maxlamayı düşünüyorum. Bence maxlayalım, para bekleyelim. Sniper'ı mı maxlasak? Bence Sniper maxlayalım, yoksa öleceğiz. kırk vursun.
Geldi başkan da bunu kötülediği kadar kötüleyebiliyor. bin otuz bir verdi. Bayağı güzel bir para. Geçti ama az canla geçti. Evet, paramız beş bin olacak. Ne olacak? Naziyalı bu. Hadi az kaldı. Hadi. Full diyeceğim. Ne oldu? Ben bunu maxladım da bu hiçbir şey değişmedi. Hani bu SWAT oluyordu? Olsun, yine de denemiş olduk be Enforcer'ı. Gördük elini yüzünü. Tipini. Gördük bayağı. Fullenmiş hali sanırım SWAT ekibi oluyordu. SWAT. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz. Ben Discord'umuz açıldı. Rolleri hazırlayacağım. Ve siz de Discord'a gelip eğlenebilirsiniz. Her gelen beş kişiye istediği rolü veriyoruz. Bunu kaçırmayın bence. Hemen beleş kredimizi alalım. Beleş dediğimde beleş değil işte. Hemen kredimi alayım. <laughs> Evet. Hadi öptüm baba.